Çanakkale geçilecek! Çanakkale geçilecek!
Savaş bu. Zayiat olacak.
Bitmez! Bitmez! Mermi biter! Bu millet bitmez!
Onlar zaten ölmek için geldiler.
Bir savaş.
Yedi düvel saldırıyor bu topraklara. Geçit yok!
Cinayet bu. Cinayet.
Savaş bu hemşire, savaş.
Ben, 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 ben ölmek istemiyorum, tamam.
Yeryüzünde çiçek.
Bir umut.
Bu vatan atalarımızdan bize yadigar.
Kumandan gözlerimin içine baka baka sana sesleniyorum dedi.
Sen daha çocuksun Hasan'ım.
Bir var olma hikayesi.
Çavuş! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Çavuş! Koş! Çocuklara!
Kekik kokulu mendil o. Bizim mendilimiz.
Mendilim Kekik Kokuyor altı Mart'ta sinemalarda.